Pathday indekslerini oluşturmak için giriş sekmesinde hesap grubunda Pathday tuşuna tıklıyorum. Pafta editörümüzden otomatik pafta indeksi oluştur. Şuna tıklıyorum. Ölçek belirtildikten sonra tamam tıklayalım. Oluşturulacak olan hafta indeksleri burada listeleniyor. Ardından eğer sahip olduğunuz bir grid dönüşüm dosyası varsa belirtmeniz gerekiyor. Dönüşüm dosyalarınızı C, Pratiket 2021 dönüşümler küsür içine aktarmalısınız. Ardından tamama tıklayabiliriz. Kareliş oluşturmak için pafta tuşunun altında bulunan menüde kareliş üret. seçeneğine tıklanır. Do durulacak alan seçilebilir. Otomatik olarak belirlenebilir veya çevir tuşu ile çevrilebilir. Çoğaltma parametresini varsayılan olarak 100 metreye 100 metre olarak işlenmiş bulunmakta. İstediğiniz delta y ve delta x değerlerini bu kutucuklara girebilirsiniz. Çevirme ile oluşturmak için alanımızı çeviriyoruz. Ardından sağ tıklıyoruz. Kareler oluştura tıkladığımızda objelerimiz oluşuyor. Karelaja yazı üretmek için karelaj objelerini seçiyoruz. Ardından sağ tıklayarak karelajımıza yazı üretebiliyoruz. Seçilen paftaları projeleyip ayrıca açabiliyorsunuz. İstediğiniz pasta şablonunu düzenleyebilir. Ve varsayılan olarak belirleyebilirsiniz.